Merkez Bankası rezervlerindeki artışa dikkat çekti. Bakan Şimşek son dönemdeki gelişmeleri işaret etti. Kısa kısa gündem takibi programına başlıyoruz. Cesaret verici. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten Merkez Bankası rezervleriyle ilgili önemli bir mesaj geldi. Şimşek, Türkiye'nin yeni ekonomi programının önemli hedeflerinden birini duyururken uluslararası rezerv birikimini işaret etti. Bakan Şimşek, Merkez Bankası rezervlerindeki artışı tarihleriyle açıklarken son dönemde hızlı bir artış görüldüğünü belirterek cesaret verici değerlendirmesinde bulundu. Şimşek açıklamasında Merkez Bankası rezervlerindeki son rakamlara da yer verdi. 2023 seçimlerinin ardından Hazine ve Maliye Bakanı olarak göreve başlayan Mehmet Şimşek, Türkiye'nin ekonomideki yeni hedeflerine dair yol haritasını paylaşmaya devam ediyor. Bakan Şimşek son yaptığı paylaşımda Merkez Bankası'ndaki rezerv artışına dikkat çekti. Merkez Bankası rezervleri 108.6 milyar dolara yükseldi. Şimşek, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şunları kaydetti. Programımızın önemli bir hedefi de piyasa koşulları el verdiği ölçüde uluslararası rezerv birikimini sağlamaktır. 26 Mayıs'ta 98.5 milyar dolar olan Merkez Bankası rezervleri 30 Haziran'da 108.6 milyar dolar seviyesine çıkmıştır. Aynı dönemde net rezervler ise 14.2 milyar dolar iyileşme göstermiştir. Son dönemde rezervlerde gözlenen bu hızlı artış cesaret vericidir, dedi. Rasyonel politikalar vurgusu. Merkez Bankası rezerv artışına katkı sağlayacak rasyonel politikaların yanı sıra ülkemize ilave dış kaynak sağlamaya yönelik çalışmalarımız da hızla devam etmektedir. İyileşmenin devamı için gereken adımları atmaya devam edeceğiz.